Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikayeyle daha beraberiz. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayeye geçelim. Keyifli dinlemeler. Merhaba sevgili Hikaye Saati dinleyicileri, merhaba Pınar Hanım. Kanalınızı yaklaşık 2 yıldır severek, bazen de korkarak dinliyorum. Benim hikayem köyde başlayıp köyde biten bir hikaye. Çok uzatmadan hikayeye geçeyim. Köyün ve kişinin adını vermek istemiyorum. Kişiye Dursun diyebiliriz. Bizim köyümüzde çok fazla çoban hikayesi olurdu. Köyün kadınlarının dilinden düşmeyen bir sürü hikaye anlatılırdı. Bunlardan çoğu da çobanlara musallat olan cinler hakkındaydı. Fakat benim bahsetmek istediğim daha farklı bir hikaye. Beğenilirse bir gün çoban hikayelerini de paylaşabilirim. Ben birebir şahit olduğum olaydan bahsetmek istiyorum. Bundan yaklaşık 6 yıl önceydi. Ben 14 yaşındaydım. Bizim köyde akli durumu çok iyi olmayan, konuşma yetisi sınırlı, durumu kötü bir dede vardı. Bu dede geceleri sürekli gezerdi. Bazen insanların evine taş atardı. Bazen de mezarlıklarda sabahlar köyün kahvehanesine gider, orada kavga başlatırdı. Bu dedenin bir abisi vardı. Dursun dedenin abisi belirli aylarda gelir, Dursun dedeye yiyecek içecek erzak getirirdi. Ve geri giderdi, nasıl bir abiyse işte. Neyse biz de o zamanlar arkadaşlarımızla sabahtan akşama kadar bisikletle köyü turlardık. Her seferinde de bizi gören köylülerin ailemize şikayet etmesiyle yakalanırdık. Mezarlık yolunda çok fazla tır, kamyon olurdu. Sabah gece demeden çok süratli bir şekilde geçerlerdi. Bu yüzden yasaktı anlayacağınız. Biz de arkadaşlarla bisiklet sürerken kaldırım taşına oturup biraz soluklanalım dedik. Sabahtan akşama kadar aralıksız bisiklet sürdüğümüz için yorulmuştuk. Oturup dinlenirken yokuş aşağı tarafta Dursun dedeyi gördüm. Bize doğru geliyordu. Yaklaştıkça da elinde bir şeyler tuttuğunu gördüm. Bu sırada arkadaşlarım kendi aralarında şakalaşıp konuşuyordu. Dursun dedenin elinde birkaç misket olduğunu gördüm. Arkadaşlarıma dönüp "Dursun dedenin elinde neden misket var? Ne yapacak ki onları?" dedim. Erkek arkadaşım da "Dursun dedemi belki de suratımıza atacaktır" diyerek güldü. "Hani nerede? Misketlerini alalım da millete atmasın" dedi. Benim olduğum tarafa döndüler. Onunla birlikte öbür arkadaşlarım da. Ben onlara bakın orada dediğim sırada Dursun dedenin orada olmadığını gördüm. Arkadaşlarım yine güldüler. "Sen de Dursun dede gibi oldun. Hani nerede Dursun dede? Cin mi gördün yoksa?" diyerek gülüştüler. İçimden nasıl olur dedim. Başka gidebileceği yön yok ki. Önümüzden geçecek ya da yokuş aşağı geri inecek. Ama geri inse bile zaten bastonla yürüyor. İnmesi bayağı sürerdi.
10 saniyelik konuşmada nereye kaybolacak ki? Hayır, gidebileceği sağ sol yönü de yok. Neyse, bu olayı çok kafama takmadım. O akşam birkaç tur daha atıp evlerimize döndük. Sofra hazırdı. Hemen elimi yüzümü yıkayıp sofraya oturdum. Yemekleri yedik ve çay zamanı geldi. Serince balkona geçtik. Ailecek sohbete başladık. Anneme bugün Dursun dedeyi gördüğümü, elinde de birkaç misket olduğunu söyledim. Annem benim kadar garipsemedi. Kızım Dursun deden çerden çöpten ne bulursa alır, onlarla oyalanır. Sonra da oraya buraya atar işte dedi. Ben de üzerinde durmadım. Saat geç olunca yatağa geçtim ve uyudum. Rüyamda Dursun dedenin bembeyaz birkaç taşın üzerine simsiyah misketler bıraktığını gördüm. Uyandığımda rüyayı hatırlayamadım. Birazdan bahsedeceğim olay sonrasında hatırladım. Ertesi gün oldu. Babama bahçede çapa işine yardım ediyordum. Fakat şapka takmadığım için başıma güneş geçmişti. Bütün günü affedersiniz kusarak geçirdim. Uzanmıştım. Annem mideme yemek girsin diye meyve, çorba ne bulursa yediriyordu. Ne yersem hemen çıkarıyordum. Annem arkadaşlarıma hasta olduğumu, bugün çıkamayacağımı haber verdi. Böylece günü evde geçirdim ve en sonunda da akşam oldu. Burada şöyle bir özet geçmek istiyorum tam anlayabilmeniz için. Bizim evimiz prefabrik bir ev. Benim yattığım odanın camı yere çok yakın. Cam açıksa birisi içeri kolay bir şekilde girebilir. Saat akşam 7.30 civarıydı. Ailem içeride salonda televizyon izliyordu. Bense biraz daha iyiydim. Yatağıma uzanmış pencereden yıldızlara bakıyordum. Köy yerinde yıldızlar erken saatte çok belirgin bir şekilde çıkar. Tam pencereyi kapatacaktım ki ayakkabıyı yere sürtme sesleri duydum. Dışarıdan geliyordu ses. Fakat kimseyi görmüyordum. Yoldan birisi geçse görebilirim. Sokak boyu gözüküyordu çünkü. Ben yanlış duymuşumdur diyerek camı kapattım. Ardından perdeyi çekecekken Dursun dedenin geçtiğini fark ettim. Ama çok hızlı geçiyordu. Normalde asla bu kadar hızlı yürüyemez. Bastonsuz yürüyemeyen birisi. Bastonla bile çok yavaş hareket eder. Hem evi de bu tarafta değil. Hızlı hızlı yürüdüğünü görünce içimden şunu geçirdim. Bu adam bunca zaman numara mı yapıyordu yoksa? Dursun dede sanki bunu duymuş gibi aniden durup kafasını çevirdi. Benim olduğum yere baktı. Beni görmesi imkansızdı. Suratıma ışık vurmuyordu. Ses dahi çıkarmamıştım. Bana yaklaşık 5 saniye gibi bir süre baktıktan sonra hızlı hızlı yürümeye devam etti ve karanlıkta kayboldu. Ben de biraz zaman sonra uyudum. Neyse sabah oldu. Kahvaltımı yaptığım gibi bisikletimi alıp arkadaşlarımla buluşma yerimize gittim. Onlara olanlardan bahsetmemiştim. Biraz bisiklet sürdükten sonra abur cubur alıp parkta gölge bir yer bularak oturduk. Abur cuburları yiyip bir yandan da sohbet ediyorduk. Bilirsiniz işte o yaştaki çocuk sohbetlerini. Ben bundan istiyorum, annem bana bu bisikletten alacak diye konuşuyoruz. Biraz konuştuktan sonra arkadaşlarımdan birisi mezarlık tarafına gidelim mi dedi. Herkes biraz durgunlaştı. Çünkü gruptaki çoğu kişi hassastı. Gidelim diyenlerle bir oylama yapıldı.
Ben kararsızdım. Korktuğumdan değil. Tabii ki korkuyordum ama ailem duyarsa ne yaparlar endişesi daha çok korkutuyordu. Çoğunluk hiç beklemediğim bir şekilde gidelim dedi. Ben de nasıl olsa 7 kişiyiz, tek gitmiyorum zaten mantığıyla tamam gidelim dedim. Erkeklerden ikisi 16 yaşında, kızların hepsi 14, benimle yaşıtlar. Erkeklerden biri akşama doğru gidelim o zaman, köylüler bizi görmez. Hava serinledi diye bahçeye çapaya sulamaya çıkarlar. Biz de o sırada geçer gideriz. Yarım saat sonra da döneriz dedi. Tamam dedik, bayağı bir oturup oyalandık. Akşam olmasını bekledik. Saat akşam 6'ya geliyordu. Anneme arkadaşımın bahçesinde oturacağımızı, yarım saate geleceğimi söyledim. Bu arada parkla bizim evin arasındaki mesafe yürüyerek 5 dakika. Ailem arkadaşımın ailesine güvendiği için tamam dedi. Öbür arkadaşlarım da aynı izni koparıp parka geldiler. Orada buluştuk. Bisikletlerimize binip mezarlık yoluna doğru sürdük. Fark ettim ki saat yeni 6 olmasına rağmen kolumdaki saat yaklaşık 7.30'u gösteriyordu. Fakat o kadar uzun beklememiştik. İzni 2 dakikada almıştım. Arkadaşlarıma demeden bisikletle ilerlemeye devam ettim. Ama bir yandan da saati kontrol ediyordum. Garip olan şey saat 1 dakika bile ilerlemiyordu. Saat mi bozuldu diye düşündüm. Neyse sonunda bütün evlerden gizli saklı hızlıca köy yolunu geçtik. Yolun hemen ilerisi mezarlık yoluydu. Sürmeye devam ettik ve mezarlık yoluna ulaştık. Bisikletleri kaldırım gibi bir köşeye park edip yürümeye başladık. Refleks haliyle saatime baktım. Saatin 9.40 olduğunu gördüm. Ama nasıl olur? Olsa olsa en fazla yarım saat geçmiştir. Ki bu da çok fazla. Çok hızlı geçmiştik. Bu imkansızdı. Saat en son baktığımda çalışmıyordu, donmuştu. Nasıl olurdu da 9.40'ı gösterirdi? Arkadaşlarıma saatlerinize baksanıza, benimki mi bozuk? 9.40 gözüküyor, bu imkansız dedim. Arkadaşlarım da saatlerine baktı. Onların saati de benimki gibi 9.40'ı gösteriyordu. Neyse dedik, biraz dolaşıp döneriz. Mezarlık yolundan dedikleri gibi bir sürü kamyon, tır geçiyordu. Biz de dikkatlice yolda yürüyorduk. Hemen yanımızda mezarlık vardı. Ben durmadan saati kontrol ediyordum. Saat 9.40'da durmuştu. Arkadaşlarımınki de öyle. Bu kısımda gerçekten çok korkmuştum. Eve gidelim, saat çok geç. Anneme yarım saat demiştim, çok kızacak dedim. Erkek arkadaşlarımdan yaşı büyük olan kızım amma da tırstın diyerek güldü. Hadi mezarlığa girelim dedi. Herkes peşinden koşunca ben de mecbur koştum. Mezarlık çok sessizdi. Hiç kimse yoktu. Biz mezarlıkta dolaşırken bir mezar taşının ucunda bir misket gördüm. İçimden bunun ne işi var ki burada? Acaba yakınlarından birisi mi koydu dedim. Ve işte o zaman yukarıda bahsettiğim rüyayı burada hatırladım. Rüyamda Dursun dedenin misket koyduğu taşlar mezar taşlarıymış. Ürpersem de ilerlemeye devam ettim. Ve hemen yanındaki mezar taşının üstünde bir misket daha gördüm. Çok ürperdim. Kalbim çok hızlı atmaya başlamıştı. Arkadaşlarıma seslenip hadi çıkalım diyeceğim sırada kız arkadaşlardan birisi çığlık attı. Hemen yanına koştuk. Baktık ki ağlıyor.
Ne oldu konuş, düştün mü, bir yerini mi incittin, anlatsana dedim. Bir süre oturdu. Nefes alışlarını düzeltmeye çalıştı. Sonra ben Dursun dedeyi gördüm dedi. Erkek arkadaşlardan birisi de görürsün tabii, o böyle yerlerde geziyor zaten dedi. Onu gördüm ama hemen kayboldu. 2 saniye içinde kayboldu, yemin ederim oydu. Birden yok oldu dedi. Çok korkmuştum. Bu misketler, gördüğüm rüya bunun habercisi miydi diye içimden geçirdim. O kız arkadaşımızın elleri titriyordu. Biz de oradan çıkma kararı aldık. Mezarlıktan çıktık. Bisikletleri evin yolunun kaldırım kısmına park etmiştik. Evin yoluna gidebilmemiz için de karşı yola geçmemiz gerekiyordu. Sağa sola iyice baktık. Tam geçecekken erkek arkadaşlarımdan biri hızlı geçelim koşun dedi. Biz de hazır yol boşken koşmaya başladık. Koşarken ben arkada kalmıştım. Yol ağzına ulaşmama ramak kalmışken sağ bacağımın eklem bölgesinde inanılmaz bir kramp hissettim. Ama öyle böyle değil. Dondum kaldım. Adım atamıyordum. Yolun ortasındaydım üstelik. Bütün arkadaşlarım karşıya ulaşmak üzereydi. Arkadaşlarıma bağırdım. Gelin, kramp girdi, yürüyemiyorum, acıyor dedim. Kaç kere bağırsam da arkadaşlarım sanki duymuyordu. Öyle yüksek sesle bağırıyordum ki gördüğüm ağaçtaki kuşlar bile havalanmıştı. Hala hareket edemiyordum. Ve o sırada bir kamyonun hızla bana geldiğini gördüm. Film sahnelerinde olur ya, farın ışıkları gözleri kamaştırır. Aynı onun gibiydi. O an sadece öldüm ben dedim. Anne diye bağırmaya başladığım sırada kolumdan birisi öyle şiddetli tutup fırlattı ki beni. En garip kısmı ise hiç canımın yanmamasıydı. Yere düştüğümde karşı taraftaki arkadaşlarımın yanına ulaşmıştım. Bu saliselik bir zamanda gerçekleşti. Arkadaşlarım bakıp neden yerdesin, düştün mü deyip beni kaldırdı. Hemen arkamı dönüp baktığımda Dursun dedenin köy yoluna doğru hızlıca yürüdüğünü gördüm. Bana yardım eden oydu dedim. Bakın o yardım etti. Bacağıma kramp girdi, geçemedim. Beni karşıya o itti. Az kalsın kamyon çarpıyordu dedim. Arkadaşlarım da orada kimse yok, sen de delirdin. Bir an önce eve gidelim dediler. Bana neden yardım etmediklerini sordum. Onlara birkaç kez bağırdığımı söyledim. Onlar da beni hiç duymadıklarını söylediler. Sadece arkalarına döndüklerinde yerde yattığımı görmüşler. Ben bayağı ürkmüştüm. Eve gitmek istiyordum artık. Arkadaşlarımdan birisi beni bisikletinin arkasına aldı. Yolun yarısında kendimi daha iyi hissettim. Eve yaklaştığımda kramp durdu. O kız arkadaşımız da bizimle hiç konuşmadan evine gitti. Ben de arkadaşımdan bisikletimi alıp eve girdim. Annemi görür görmez, anne lafa dalmışız, hiçbir yere gitmedim. Ara sor istersen arkadaşlarıma. Oturduk sohbet ettik. Saatin bu kadar geç olduğunu bilmiyordum dedim. Annem de anlamamış gibi, yarım saat önce çıktın zaten. Bana da yarım saat gibi gelirim demiştin. İlk defa sözünde durdun. Aferin, ne diyeyim. Hadi elini yüzünü yıka da sofraya geç dedi. Ve mutfağa gitti. Saate baktığımda saatin daha 7 olduğunu gördüm. Ama nasıl olur? Hepimizin saati oradayken 9.40'ı gösteriyordu. Hemen annemin telefonundan teker teker arkadaşlarımı aradım.
Ben daha lafa girmeden hepsi de yarım saat en fazla 40 dakika geçirdik. Orada saat nasıl 9.40 oldu dediler. Zaten o olaydan sonra da bir süre görüşmedik. Ailem o süre boyunca sürekli sordu. Neden hiç çıkmıyorsun, arkadaşlarından ayrı kalamıyordun. Küstünüz mü dediler. Yok artık büyüyorum ondan herhalde. Sıkıldım bisiklet sürmekten. Hep aynı şey deyip geçiştirdim. Biraz zaman geçtikten sonra tekrar buluşmaya başladık. Bu kez daha kısa buluşmalardı. 8 saat değil 4 saat buluşuyorduk. Buluştuğumuzda da sadece normal konulardan sohbet ediyorduk. Kimse o akşamdan bahsetmedi. Öylece sürüp gitti. Bir daha hiç o yola gitmedik. Tabii eğer köyde yakın akrabalardan birisi vefat ederse mezarına gidiyorum. Ama muhakkak yanımda birisi oluyor. Çünkü tek başıma gidemem, cesaret edemem artık. Bu arada aileme bu olaydan hiç bahsetmedim. Yaşım 18 olduğunda da arkadaşlarımla bağlarımız koptu. Kimse köye gelmiyor, telefonda bile konuşmuyoruz. Sadece bayramlarda falan giderim köye. Öğrendiğim son iki şeyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben 18 yaşıma geldiğimde şunu öğrendim. O gün mezarlıkta çığlık atan kızın annesiyle annem konuşmuş. Kadın anneme kızının ilaca başladığını, halüsinasyon gördüğünü ve sesler işittiğini söylemiş. Geceleri rahatsız ediliyormuş. Kendisiyle görüşmesem de Allah şifa versin. Bir yerde denk gelirsem de muhakkak konuşmak istiyorum. Öteki söyleyeceğim şey de şu. Dursun dedenin abisi 2022 yılında dedenin evinde intihar etmiş. Dursun dede bunu görmüş. Bunu duyduğumda çok üzüldüm. Aynı zamanda da korktum. Adam kimsesiz kaldı dedim. Köydekiler ona erzak ve giysi verirdi. Hiç yoktan sobasına odun koyarlardı. Benim ailem de çok destek olmuştu ona. Zaten 2023'te de Dursun dede vefat etti. O da abisinin kendini astığı tavanın hemen altında vefat etmiş. Bu da çok garibime gitmişti. O ev terk edilmiş, yarısı yıkık şekilde duruyor. Sürekli köyde yaşayan akrabalarımızın anlattığına göre hala o evde Dursun dedenin ve abisinin sesleri duyuluyormuş. Bazı oradan geçenler de gölge gibi Dursun dedenin evden çıktığını görüyormuş. Kimisi de evde elektrik olmamasına rağmen bazı geceler evin ışığının yandığını görüyormuş. Kimileri de Dursun dedenin şapkasını kapının önünde görüyormuş. Ertesi gün yokmuş. Hala böyle midir bilmiyorum. Köye dediğim gibi her zaman gidemiyorum. Allah rahmet eylesin. Bana ve aileme hiç zararı olmadı. Beni o akşam kurtaran kişinin Dursun dede olduğunu düşünüyorum. Fakat garibime giden nokta şu. Bu adam bastonla zar zor yürüyen biri. Böyle bir insan nasıl olur da hızlı hızlı yürür? Diğer noktada şu saat olayı. Bunları araştırsam da aklıma yatacak çok fazla şey duymadım. Gördüğüm misket rüyası ve mezarlıkta gördüğüm misketlere bile bir açıklama bulamıyorum. İçinizde böyle şeylerden anlayan kişiler varsa yorumlara belirtirse çok mutlu olurum. Yazım hatam olduysa affola. Hikayemi dinlediğiniz için teşekkürler. Umarım fazla uzun olmamıştır. Anlaşılır olması adına detay detay yazdım. Bunun gibi birkaç hikayem daha var. Nasip olursa onları da bir gün anlatmak isterim. Sizin sesinizden dinlemek çok hoş olacak Pınar Hanım. Şimdiden teşekkürler, sağlıcakla kalın.
Hikayemizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişiye teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.